Günaydın. Bugün cuma. Yarın hafta sonu başlıyor. Ya da bugün beşten sonra başlıyor. Ee, spora devam etmemiz gerektiğini her zaman söylüyorum. Çünkü bağışıklık sistemimizi güçlendiren ve şu dönem yine hastalıkların hortladığı bir dönemde. Evet, burada uçuk çıktı. <laughs> Arkadaş diyor orada ne çıktı diye de uçuk çıktı. Ee, dikkat etmemiz gereken noktalar var. Vücudumuza iyi bakacağız. Sağlıklı besleneceğiz. Ben size birkaç hareket göstereceğim. Bunları evde yapabilirsiniz. Ee, ısınma hareketleri de yaptıktan sonra bunları yapmanız da e, çok rahat olacak. Ve e, dediğim gibi sadece gıda değil, hareket. Günlük hareketlerinizi biraz arttırabilirseniz bağışıklık sisteminiz güçlenir e, ve direnciniz artar. Duygularınız güçlenir. E, hastalıklar kış ayında daha çok arttığı için sizi biraz koruma altına almış olabilir. Şimdi birkaç hareket göstereceğim. Bunları evde yapabilirsiniz. Bacaklarınızı güçlendireceksiniz. Ee, kollarınızı e, ve de birazcık e, yan bağlarınızı, e, şuraları, bölgeleri nasıl çalışacağınızı göstereceğim. Hadi bakalım. Bu bir. Bu yanları çalıştırıyoruz kollarımızı. Sonra evdeyken bunları yapmanız çok rahat. Dışarıda bir spor salonuna gitmeniz gerek yok. Bunları evde de yapabilirsiniz. Geriye hareketleri. Bunları üçer defa yaparsanız çok daha faydalı olacak. Ondan sonra ayak kaldırıyorsunuz. Evet. Ondan sonra biraz esneme yapıyorsunuz. Zorlandığınız anda fazla kendinizi zorlamayın. Bacaklarınızın adalelerinize zorlama yapmayın. Yavaş yavaş esneyin. Sağa sola kelebek hareketleri. Bunlar da çok önemli. Bunlardan da üçer kez yapıyorsunuz dostlar. Evet. Tekrar esneme. Birleştir. Esneme yapıyorsunuz. İleri. Böyle. Geri.
Küçük adımlarla tekrar böyle öne doğru. Bu esnemeler arkadaki adale grubunun çalıştığı gibi belden gelen damarlarınızı da çekiyorsunuz. Bu çok çok iyi. Şimdi birkaç tane de kalça ve bu hareketler var. Baldır, adale ve e, kalça hareketleriniz ve bel kaslarınızı güçlendiriyorsunuz. Hafif duruyorsunuz, esniyorsunuz. Öne doğru bir, iki, üç, dört. Bu aynı zamanda sağlam bir kalça, bacak, baldır, her şeye iyi gelen bir hareket. Bundan da üçer defa yapıyorsunuz. Sonra zıplayarak öne doğru. Evet, çok güzel. Evet. Bunda öne doğru zıplayarak bir şey alıyor musunuz gibi. Evet, çok güzel. Tekrar esneme. Hey, goedemorgen.
Kom, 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 kom.
Dag.
Oh, dat ook niet.
Ja. Fijne dag. Evet, bu da buranın güzel sürprizleri. Bunları yapıyoruz. Sonra yapabilirseniz evde bu hareket de çok iyi. Bunu hafif esnemeler. Birdenbire yapmayan bu hareketleri çok ağır gelir. Yavaş yavaş. Bu diz kaslarınızın güçlenmesi, arkanın güçlenmesi için çok iyi bir şey bu. Bundan da her iki bacağı sekizer defa, siz küçük başlayın. Üçer defa, beşer defa sonra arttırabilirsiniz. Bu esnemeler çok iyi. Bacaklarınız için, bütün vücudun dinginliği için. Size yapacağım bir de bu hareketleri yaptık. Onu göstermiştim. Ve mümkün olduğu kadar şu özellikle herkesin şu anda yan basenlerinde sorun var. Biz burayı nasıl halledebiliriz diye. Kolesterol başladığı zaman bir tanıdığımda kilo vermesi gerekiyordu. Onunla biraz antrenman yaptığımızda üç ay sonra hareketler göstermiştim. Evdeki yarım kilo veya bir kilo pet şişe sularınızı elinize alın. Şu yan hareketler. Bunlardan günde on, on beş, yirmi, üç çarpı yapın. Sabah, öğle, akşam. Sadece yapın bunlardan. Bunu böyle de yapabilirsiniz. Hiç sorun değil. Bir de bu hareket.
Yürürken yapın. Yine on beş yirmi kere bundan üçer kere arttırabilirsiniz sayınızı. İnanın ki iki üç ay sonra arkadaşlar üç beden incelme oldu. Ve şimdi <clears throat> hem sağlığına yavaş yavaş kavuştu. Hem de bu basen konusunda günden güne de daha da iyi oldu. Bir sene içinde neredeyse yedi sekiz santim inceldi. Kilo da verdi. Ve sağlıklı bir hayatı var. Evet, şınav. Bayanlar şınav çekebilirsiniz. Bayanlar diz üzeri yapabilir bunu. Şu hareket. Bu erkekler bunu diz çekme de karın kasları için çok iyi bu hareket. Ve bu. Evet dostlar. Size söyleyeceğim şimdilik bu kadar. Size güzel bir hafta sonu diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Eyvallah.